Merhaba abi, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gündem çok yoğun biliyorsun, Galatasaray'ın durumu, Fenerbahçe'nin durumu. Fenerbahçe cephesine geçti momentum şampiyonluk yarışında.
Öyle deniyor. Evet. Karışık konuşalım, değerlendirelim. Mavralarımızı yaptık. İşte sohbetlerimizi gerçekleştirdik. Twitter'da bir şeyler yazdım. Altında eleştirenler oldu. Çok normal zaten. Bunlar çok normal eleştiriler falan. İşte Osimhen'e laf söyledim diye bir sürü insan bana laf söyledi. Şimdi oralara da geleceğim de. Yavaş yavaş şunu bir değerlendirelim. Galatasaray'da ciddi bir düşüş vardı değil mi? Bayağıdır.
beş haftadır.
beş haftadır var ama genel itibariyle bakıldığında bir buçuk aydır ortalama, yani kırk gün diyelim, oyun gücü anlamında Galatasaray'ı hep bir kenara ayırıyorduk değil mi? Genelde şöyle söylerdim hep, Galatasaray'ı bir kenara ayıralım. O Hatay maçı ve sonrasında dahi yine oyun gücüyle beraber Galatasaray eleştiri noktalarına gelmeyecek olan bir takım gibi gözüküyordu. Ancak tabii ki de bizim bir hesap kitabımız vardı değil mi? Bunları değerlendirme altına aldığımızda işte Fenerbahçe'nin bir süre sonra Galatasaray'ı geçebilme ihtimalinden bahsettik. Ancak beklediğimiz maçlarda puan kaybı yapmıyor Galatasaray. Daha kolay karşılaşmalarda, daha doğrusu daha kolay yenebileceği karşılaşmalarda, rakibin daha çok hücum ettiği karşılaşmalar daha kolay oluyor ya, problem yaşamaya başladı son dönemde. Neden? Çünkü genel itibariyle oyunda bir düşüş vardı. Avrupa'dan elendikten sonra Fenerbahçe maçı düşünülerek yapılan bir organizasyon var, formasyon var. Takım içerisinde bir belli ki toplantı var. İşte bu maçı kaybetmeyelim yönünde bir değerlendirme vardı. Geçen haftaki sloganlar neydi? Yine bunları mavra şeklinde falan da konuşmuştuk, sohbet etmiştik. altı puanla geldiler, yedi puanla gittiler falan. Ancak senin oyun gücün yüksek olmadığından dolayı bunu erken söyleyip erken sevinmek ne kadar yanlış, biz de hep beraber bunu görmüş olduk. Evet, senin rakibinle arandaki puan farkı altı resmi artı bir ikili averajdan dolayı yedi olmuş olabilir ama sen kendin ne oynadığını değerlendirmeden bu kadar iddialı, özellikle taraftar gruplarının da ya da Galatasaray sempatizanlarının da, tiyatrocular, sanatçılar falan da bunların da tabii ki de bu şekilde söylenmesinden dolayı e, sosyal medyada da doğal olarak infial oluyor. Neden? Çünkü milyon milyon takipçileri var bu insanların. Ancak biz her zaman futbolun içinde kalarak değerlendirmeler yapıyoruz ve ona göre eleştirileri sunuyoruz arkadaşlarımıza. Diyoruz ki mesela şimdi OSİMHEN ne yapsın? Tek başına OSİMHEN bir şeyler yapmaya çalışıyor Galatasaray'da. Veya Muslera OSİMHEN bir şey yapmaya çalışıyor. Veya Lemina Muslera ya da yine OSİMHEN bir şey yapmaya çalışıyor. Böyle bir şey yok futbolda. Bir futbol takımının ya tamamı çok kötü olur ya da iki üç tane oyuncu üzerinden konuşulup yorum yapılıyorsa o takım sistem takımı, plan takımı değildir. O takım belirli yeteneklerle bir yere gelmiş olan bir takımdır. Yani planı programı olmadan bireysel yeteneklerle bir şeyler yapmış olan bir takımsa bunlardan bahsedilebilir. O yüzden Galatasaray'da demek ki biz plan programı sadece E, Süper Lig çevresinde konuşuyorum. İlk on sekiz on dokuz haftada falan gördük. Ondan sonra çok ciddi bir düşüş gördük ve yapılan skandal transfer hataları. Hani Beşiktaş tarafında zaten sezon başında hep konuştuk bunları değil mi? Fenerbahçe tarafında da var yine birkaç tane. Ama Fenerbahçe'nin yine yapmış olduğu transferler en azından doğru gibi gözüktü. Bazılarında problem çıkmış olabilir sakatlıklardan dolayı problem çıkmış olabilir. Ama mesela bir Skriniar hamlesi, hava anlamında fiziken olmasa da bir Talisca hamlesi yine takımı havaya sokmuş gibi gözüktü değil mi? Geçen hafta da Mourinho'yu eleştirdik derbi sonrasında. Ne dedik? Senin ihtiyacın var. Çok fazla riske girmedin. Ama bu beraberliği de Mourinho'nun taraftara çok güzel şekilde pazarlama ihtimali de vardı. Neden? Çünkü bizim ligimiz öyle bir lig ki herkes her yerde takılabilir. O öyle düşündü tabii. Ama genel itibariyle kimse bunu düşünmüyordu. Neden? Çünkü Galatasaray belli bir puan farkını açmış. Bundan sonra takılacağı maksimum iki tane karşılaşma olabilir. Ancak o bile düşünülürken Galatasaray'ın bu oyun gücünün bu kadar yerle bir olacağı tabii ki de Galatasaraylılar tarafından düşünülmemişti. Şu an durum buraya geldi. Galatasaraylılarda ciddi bir umutsuzluk var. Fenerbahçeliler de sanki şampiyon olmuş gibi sevinmeye başladılar. Bu işler öyle olmuyor. Evet, bizim dediğimiz yere doğru gidiyor olabilir. Hatta beni şimdiden tebrik eden arkadaşlarım falan var. Öyle bir şey yok tabii ki de. E, tebrik de şundan dolayı yeni izleyenler olabilir. Ben Fenerbahçeli değilim. Her sene bir şampiyon belirliyorum. Şimdiye kadar beşte beş gidiyorum. Bu sene de altıda altı olur mu bilmiyorum. Bununla alakalı Temmuz ayının sonunda bir kehanette bulundum ama bunun altını doldurarak tabii ki de yazdım ve Twitter'da sabitledim. Ondan sonraki programlarımın hepsinde de bunu dile getirmeye çalıştım ve sezon sonunda neden olacağını, olursa, gerçekleşirse neden olacağını da oturup teker teker anlatacağım bir program yapacağımı da söyledim. Şimdi iş oraya gidiyor gibi gözükse de bu işler Türkiye'de o kadar kolay değil. Neden kolay değil? Galatasaray'ın bu kadar elindeki bu kadroyla bu kadar fazla oyundan düşme ihtimali yok. Yani bunun devam edebilme ihtimali yok demeye çalışıyorum açıkçası ben. Galatasaray şu anda bu düşüşün zirvesinde, pikinde, en üst seviyesine geldi bence ve daha sonradan düşecek olan bir grafikle beraber Galatasaray eski oyun gücüne dönmek durumunda. Ancak nasıl yapacak gibisinden de değerlendirme yapacak olursak, mesela bu Cuesta'nın, Jelert'in, Salah'ı da söyledim ben, yok yok olacak falan dediler de değil. Bak hep anlatmaya çalıştığım bir şey var. Galatasaray'ı neyle değerlendirdiğine göre değişir. Galatasaray'ı Galatasaraylı'nın gözünde nasıl gördükleri de çok önemli. Santrafor'unda OSİMHEN var. Sol kanadında Szalai mi var? Son dakikada aldığın Szalai mi var? Adam bulamadınız değil mi? Oraya gittiniz aldınız. Ya da Jelert Anadolu kulüplerimizde dahi bence oynar bir süre sonra gönderirler. Bunların fiyatları konuşuluyor mu? Belki konuşuluyordur. Ben tekrarlayayım istersen. Fiyatlarını biliyor musun bu oyuncuların?
Biliyorum da Cuesta tam bir suikast ekibi abi yani. Tek başına.
Cuesta ajan. Yani sekiz milyonluk ajan. Şimdi o e, çok konuşmak istemedim ama söyledim tabii ki de fikrimi. Cuesta, Cuesta. Şimdi bunlar Galatasaraylı taraftarlarla alay edilecek seviyede transferler olduğu için bir de bir milyon, iki milyon, dört milyon da değil bunlar. sekiz. Salah'ı altı, Jelert dokuz, değil mi? Jakobs kronik sakat mesela. Önemli bir oyuncu olabilir ama mesela sakat olduğu için de bunu bilerek değerlendirme altına almak ve ona göre bir maliyet belirlemek gerekirdi diye düşünüyorum. O yüzden o plansızlıktan zaten bir önceki finalist programımızda bahsetmiştik ama benim söylemek istediğim bu. Net olarak bu. Galatasaraylı kafasındaki resmi şu anda Galatasaray'da görmüyor. Ve bu da göz göre göre geldi. Yani aman şimdilik dolduralım, Türkiye Ligi için geçerli olur. Avrupa'yı da boş verelim ki orada zaten olay patladı. Benim gibi düşünenler çok fazla ortalığı yangın yerine çevirdiler. Çünkü hep söylediğim bir şey var. Arkadaşlarım yanlış anlıyorlar. Mesela ben Osimhen'e kızıyorum ya. O konuyu da kapatayım hemen geçeyim. Böyle gözünün içine baka baka Frankowski'nin. dört saniye boyunca ben offside'deyim at diyemez yetmiş beş milyon euroluk bir santrafor. Şimdi başka yaptığı özelliklerini öne koyan ve zaten gol atıyor, penaltıdan atıyor falan, çok da önemli değil ama atıyor. Tamam atıyor. Galatasaray'ın ihtiyaçlarını karşılıyor. Tek başına bir şey yapıyor tırnak içinde. Bunu başka bir zaman da konuşuruz. Başka bir konu üzerinde saklı tutuyorum bunu. Oraya geliriz. Evet, bunları yapıyor olabilir ama ben hep şunu söylüyorum. yetmiş beş milyon euroluk bir santraforun onu yapma hakkı yok. Ya da onu yapıyorsa yetmiş beş milyon eurolardan bahsetmeyelim. Overrated diyelim. Yoksa ben ne diyorum? Ya da hepimiz ne diyoruz? OSİMHEN şu anda dünyada elit kategoride santraforlar içerisinde midir ilk beşte?
Evet.
Çok net. Belki üçte değil mi? Dünyada bazı takımlar OSİMHEN gibi santraforlara ihtiyaç duyarlar ama onların bir sistemi olur. Kanat beki varsa kanat beki olur. Değil mi? Doğru kanat bekleri olur. Transfer çalışmalarını da böyle paldır küldür kış ayında beş tane, altı tane, ona sekiz, buna altı, buna yedi, buna on bir falan vererek yapmazlar. O tarz takımlarda oynayabilir OSİMHEN ve ona siz top getirirseniz OSİMHEN daha çok faydalı olabilir. Yani Fenerbahçe'deki En-Nesyri'yi örnek verebiliriz değil mi? Arkada kurulan sistem geç de olsa eleştirdiğimiz seviyede Mourinho'da geç de olsa işledi. Sonradan açıldı Mourinho. Hala beğenmediğim yerleri var ki konuşuruz detaylarıyla. Ama bir sistem içerisinde oynadığı zaman En-Nesyri işte iç sahada arka arkaya altı maçta gol atıyor. Avrupa'da seni taşıyor. Deplasmanda gittiği maçlarda iki tane üç tane de gol atabiliyor. Çünkü o fırsatları ona yaratıyorsun ve bizim söylediğimiz o çıtada yirmi altı gol barajı olayı da çoktan yıkıldı gitti bile. Yani En-Nesyri herhalde bu sezonu tüm kulvarlarda otuz otuz bir ile falan tamamlayacak gibi gözüküyor. Bunu daha ilk geldiği günde yine programımızda söylemiştik. Sen de yayınlamıştın.
Şimdi ben OSİMHEN tarafını bu şekilde geçiyorum. Ben Osimhen'in kötü futbolcu olduğunu söyleyemem zaten ve bunu iddia edemem. E, detaylandıramam ama yetmiş beş milyon euroluk futbolcu olmadığını aynı Gabriel Sara detaylar çerçevesinde de söyleyebilirim. Gabriel Sara dün yine asist yaptı değil mi? Nereden yaptı? Kale sahasına top kesti. Onu herhangi bir solak oyuncu, Antalyaspor'daki Güray da, eski Bilal Kısa var biliyorsun. Yapar onu. Tak diye orada artık kim vuracaksa vurur. Bunlar yapılması gereken şeyler. Maç kurtarırken nerede veya maçı alırken nerede bu oyuncular yok. O yüzden oyuncuların on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki milyon euroya değerlendirmesi yapılırken tüm kriterleri işin içine koymak durumundayız. Objektif olacaksak. Ama ben Galatasaraylıyım olur mu öyle şey, Fenerliyim olur mu öyle şey şeklinde yorum yapacaklar varsa kendilerini kandırmaya devam edebilirler. Her şey ortada, her şey somut olarak gözüküyor. Biz Galatasaray'ın şu anda ciddi bir tedirginliğini izliyoruz. Galatasaray o derbide de istediklerini bence yapamadı. Çok net bu. Ondan önceki maçlarda Avrupa maçları dahil yapamadı istediklerini ve şunun altını çiziyorum. Galatasaray takımı Türkiye Ligi'nde, Süper Lig'de şampiyonluğa oynayan bir takım. Şampiyonluğa oynayan takımın her maçta Alkmaar, Kasımpaşa, Çaykur Rize maçını nasıl kazandığını konuştuk. Her maçta kalesinde minimum altı net gol pozisyonu vermesi ne demektir? Mesela ben sana sordum ve izleyicilerimize sordum. altı da iyi yerden bakıyorum. Şimdi Alkmaar'dan sekiz yerdin dedik değil mi İstanbul'daki maçta? E dışarıdaki maçta kaç yerdin? altı ila yedi yiyebilirdin. Bunları biz izliyoruz. Skor yorumculuğu yapmıyoruz. Çaykur Rizespor tarafına bakıyorsun. Son iki dakika iki tane kalenin ağzından var zaten. Onları da saymıyorum. Direkten dönen topları da saymıyorum. Verdiği pozisyonlara bakıyorum ben. Maç içinde ne yaptığına bakıyorum. Kasımpaşa ilk yarı içeriye üç sıfır girebilir miydi? Girebilirdi. on tane korner kullandı mı? Kullandı. Hangi kadroyla hangi bütçeyle yaptı bunu? İşte ben o yüzden bunları eleştiriyorum. Sen kur yüz milyon euroluk takım, doksan milyon euroluk, seksen milyon euroluk takım. Konuşmayalım abi. Elinden geleni yapıyor diyelim. Bu kadroyla bunu yapabiliyor Okan Hoca falan diyelim. Ama sen iki yüz yetmiş iki milyon euro değerinde bir kadroyla oynayıp da bu hataları yapıyorsan ve bu kadar insanların gözünün içine sokuyorsan futbol sever olarak ya da yorumcular vesaire analistler bunları konuşur. Konuşmakta durumunda. Bu Galatasaray'ın şu andan itibaren bırak dört puan altı puan kaç puan önde olduğu çok önemli değil. Bu saatten sonra bu şekilde oynaması halinde Okan Hoca kontrolü kaybetmiş gibi gözüküyor. Şampiyon olabilme ihtimali zaten yok. Galatasaraylar o yüzden sıkıntı yaşıyorlar. Umutlarını kaybettiler durduk yere. Puan farkı olarak önde izliyorlar. Geçen hafta derbiden sonra bu mavraları da yaptılar. altı ile geldiniz, yedi ile gittiniz. Ama öyle bir oyun oynuyor ki takımı şampiyonluktan bahsedemiyorlar. Umutları kalmadı. Bununla ilgili de yorumlar gelecektir. Okan Hoca'nın derhal görevden alınması gerektiğini savunanlar da var. Tabii ben bu konuya çok katılmıyorum. Çünkü Okan Hoca yeterliyse sizin için, Galatasaraylılar için yeterliyse Türkiye Ligi'nde iki kere şampiyon yaptı mı?
takımı yaptı. Avrupa'da çok büyük bir fiyasko var. O zaten olmayacak diye hep söylüyoruz. Tabii ki de onunla alakalı çok ciddi sınıfta kaldığını söylüyoruz Okan Hoca'nın. Belki bu konuda e, benle aynı fikirde olanlar varsa Okan Hoca'nın burada işi yok diye düşünebilirler. Ama Süper Lig size yetiyorsa ki öyle yorumlar geliyor bana. Şampiyonluk sevincine seni de bekleriz. Sanki ben Fenerbahçeliyim ya da çok böyle fanatik Beşiktaşlıymışım gibi ya da diğer kulüpleri tutuyormuşum gibi bir şeyler var. Ya da ben Galatasaraylıymışım sanan da var mesela. Çünkü işlerine geldikleri gibi yorumladıkları için e, ben de eğleniyorum o arkadaşlarımla. Ama biz hep söylediklerimizin arkasında duruyor ve olaylar da gün yüzüne çıktıktan sonra yorumladığımızdan dolayı işte böyle yüzümüzde tebessüm oluyor. Çünkü söylediklerimizin gerçekleşmesi hep bir somutluluğa bağlı. Hep bir gerçekliliğe bağlı ve biz bunların hepsini söylüyoruz. Bu transfer politikasıyla iki milyon euroluk, beş milyon euroluk, üç milyon euroluk, dokuz yüz bin euroluk adamlara harcanan otuz beş milyon euro. Sezon başında harcanan yine nereden bakarsan bak maaşları işin içine koyduğunda yüz milyon euroyu aşkın olan harcamalar Süper Lig'de o takımı bu takımı yenmek için harcanmadı. Ha, harcandıysa Galatasaray'ın parası sana ne diyorlarsa buyursunlar harcasınlar, devam etsinler. Ama en son yapılan bu Cuesta'lar, Şalai'ler vesaire bu transferlerde herkes Frankowski'yi çok övüyor. Bana göre çok standart bir oyuncu. Onu da hemen başından söyleyeyim. Çok kötü bir oyuncu olduğunu yine söyleyemem. Sara ayarında bir oyuncu olduğunu söyleyeyim. Çünkü izlediğimden dolayı söylüyorum. Şimdi Lemina olayına geleceğim. Lemina bana göre ve arkadaşlarımızın çoğuna göre de Galatasaray'ın son dönemde en iyi oynayan oyuncularından bir tanesi değil mi? Peki neden Galatasaraylılar Lemina olmasaydı son iki maçı şöyle kaybederdik, böyle kaybederdik ve Rize maçında oyuna girmeseydi oyun değişmezdi diyor. Bunu da soruyorum mesela. Bu da çok önemli bir soru. Başka bir açıdan bakarak değerlendireceğim. Belki bazı arkadaşlarım bana hak verecekler. Lemina'nın çok iyi oynaması demek Galatasaray'ın oyunu siper ediyor anlamına gelir. Ben mi yanlış biliyorum? Lemina on numara mı? Yani Mertens'in oynadığı mevkide mi oynuyor mesela? Ya da e, sahte dokuz mu? Serbest sekiz buçuk gibi falan mı oynuyor? Hayır. Torreira yoksa onun yerini, alanlarını kapatmaya çalışan ve iki maçtır fizik gücüyle beraber, ligin üzerinde olduğu için fizik gücü, mücadele yeteneği, özellikle öngörüleri, ön sezileri, e, kararlılığı çok iyi olan bir oyuncu olduğu için kendini de iyi hissettiğinden dolayı ki Wolverhampton döneminden takip ettiğimizi ve geldiği zaman zaten Galatasaray'da neler yapabileceğini söylediğimiz bir oyuncu olduğu için çok fazla öne çıkmaya başladı. Lemina'nın çok iyi olması demek ve konuşulması demek Galatasaray'ın aslında kötü oynuyor şeklinde yorumlanması gereken bir durumdur. Çok net bu. Mesela maçın adamı Muslera dediğimde sen ne anlıyorsun? Muslera çok iyi kaleci. Tamam, dışarıdaki öyle anladı. Peki ne anlıyorsun genel olarak futbol terimiyle, futbol dilinden anlıyorsun?
Maç tek kale oynandı.
Muslera olmasaydı kaybetmiştik diyorsun değil mi? O yüzden senin takımın kalecisi çok iyi oynuyorsa maçların dörtte ikisinde, dörtte üçünde çok iyi oynuyorsa, özellikle bu son dönemde dörtte üçüne kadar çıkmaya başladıysa maç sayısı olarak, dilim anlamında söyleyeyim, senin takımın kötü savunma yapıyordur ve bir plansızlık vardır orada. Sen hücumu İyi yapıyor olabilirsin ki yapıyordun, şu an yapamıyorsun. Ama komple takımı geriye çektim ve artık bu takım bir şeylerden rahatsız oluyor. Ya Okan Buruk'la bir problemi var, ya kendi aralarında bir problem var, ya da başka. Mesela Eren Elmalı transferi. Ya olacak iş değil yani. Eren Elmalı'nın bulunmuş olduğu bir savunma hattının dörtlüsü Anadolu takımlarında da kurulabilir. Çok nettir bu. Davinson Sanchez'i alalım mı oradan beraber? Alalım. Aldım Davinson Sanchez'i. Abdülkerim Bardakçı var. İyi stoper değil mi? Solda kim var? Cuesta'yı alıyor bir de sol beke Okan Hoca. Solda Eren Elmalı var. Sağda da Frankowski var. Dediğim gibi standart Eren Elmalı vasat. İki tane stoperin var senin de. Başka da yok. Sen Nelson gibi bir oyuncuyu, bizim artık on sekiz on dokuzlara satılacağını düşündüğümüz bir oyuncu. Alper Şahin'le yayınlar yaptık değil mi? Scoutlarını araştırdık. Wyscout'tan falan verilerini çıkarttık. Dedik ki bu adamın buradan gidişi on sekiz milyon euroyu bulur. Danimarka milli takımının Kjaer'den sonraki kaptanı bu. Onu gönderiyorsun neredeyse aynı fiyata, Cuesta'yı alıyorsun. İnanılmaz bir yönetim hatası, teknik adam hatası. Eren Elmalı transferinden tut diğerlerine kadar bir tek Lemina haricinde, o da ihtiyacı var Galatasaray'ın öyle bir oyuncuya. Ama e, Lemina'nın üzerinden de değerlendirmeyi yapacak olursam, Lemina'nın takıma gelişi demek onun oynaması demek. Onun oynaması demek de Torreira ile birlikte Lemina'yı da yan yana oynatmak zorundasın ya. Daha çok yaslanmak demek. Yani takım istemeden de olsa, istemeden de olsa mental anlamda oynadığı oyundan dolayı ve oyuncu profillerinden dolayı eskiden daha önde oynamış olduğu futbolu, Saray'la olmaz o. on numara oluyor mu? Olmaz. O Mertens'le oynamış olduğu futbolu istese de oynayamıyor. Yani Lemina bu takımda olduğu için Galatasaray ister istemez yaslanıyor. Çünkü sola ve sağa deplase olan altı gibi oynuyor Lemina. Zaman zaman sekize çıktığını görüyorsun. Nerede, hangi mevkide oynadığı belli değil Torreira'nın. Arada yanına geliyor Lemina'nın ama hiçbir boşluğu net olarak doldurduğunu göremiyoruz. Ve Lemina'nın da yük üstüne bindiği zaman elinden geleni yapıyor çocuk ama çok top kaybediyor. O yüzden Galatasaray'da bu söylemiş olduğum bütün planlardan dolayı ve durumdan dolayı, şu anki mental vaziyetten dolayı çok ciddi bir çıkmaz var. Ve önündeki deplasman maçlarına bakıyoruz. Çok da aydınlık gözükmüyor. Ama Galatasaray bu işten çıkabilir mi? Doğru bir yönetimle ve bu doğru analizle, takım içerisindeki oyuncu profillerinin doğru analiziyle, Osimhen'e gelecek olan toplarla, getirilecek olan toplarla çözülmesi gerekiyor. Bu yönde bir şeyler yapması gerekiyor. Bir diğer eleştirilmesi gereken konu, Galatasaray'da gündem çok yoğun. Fenerbahçe'de şu anda bir şey yok. Fener'i daha sonra konuşacağız. Beşiktaş'ı daha sonra konuşacağız. Bütün olay bu ve yine plansızlık üzerinden başka bir madde. Üçlü için kimi aldın? Üçlü oynuyorsun diye Quest aldın değil mi sen? Derbide oynatması gerekir dedim. Para verdi çünkü. Herhalde oynatacak dedim. Bir mavra yaptım orada da. E orada da oynatmadın. Kasımpaşa maçında sonradan aldım. Penaltı yaptı. Yani Galatasaray üçlüye göre mi transfer yaptı? Dörtlüye göre mi transfer yaptı? Belli bir formasyona göre mi transfer yaptı? Hayır. Bunların cevabı ne biliyor musun? Ben kendi fikrimi söyleyeyim sana.
Bunların cevabı panik transferi, Twitter'dan yapılan baskılar sonucunda yönetimin kimi bulduysa, hangi menajeri bulduysa hadi bize şunu bağla sekiz on verelim, elimizde para var demek. Bu Galatasaray'ın parası çöpe gitmiştir. Nasıl Beşiktaş'ta son olan olaylar ve Sayın Başkan'ın yapmış olduğu açıklama var. dört yüz milyon euroya kadar borç çıktı. İki katına çıkarmış dedi önceki yönetimle beraber. dört yüz milyon euro bora. Kolay değil bu. Beşiktaş çok zor bir döneme giriyor. Bak Galatasaray da öyle gelirlerine falan çok fazla güvenmesin. Bu işin sonu farklı yöne gidebilir. Özellikle Galatasaray gibi bir camiada bu işin bilincinde olanlar çok ciddi ses çıkaracaktır. O yüzden Okan Buruk'un bir an önce tekrardan kendi futboluna geri dönmesi, aldığı için sadece oyuncuları oynatmaması gerekiyor. Pişmanlıksa pişmanlık. O pişmanlığı söyleyecek, herkese bir basın açıklaması yapacak ve Galatasaray'ı kendi kimliğine döndürerek önümüzdeki kalan haftalarda yoluna devam etmek durumunda. Nasıl devam edecek? Hangi felsefeyle devam edecek? Oyun gücü anlamında. Eski Galatasaray, yani bundan iki ay önceki Galatasaray'ın oyun gücü anlamında artık Türkiye Ligi kaldı, Süper Lig kaldı. Şampiyon olmak istiyorsa onu yapmak durumunda. Aksi halde tekrar söylüyorum. Eren Elmalı, Cuesta'yı zaten sanırım maç bitiminde takım otobüsüne bile almamışlar. Kulüp V I P araba göndermiş. Onunla dönmüş geri. O iş bitti zaten. Gitti bak sekiz milyon. Eren Elmalı, o, bu işte diğer oyuncular. Salah'ı, Malah'ı bunlarla olacak gibi değil. Yani Yunus yok diye bu takım böyle oluyorsa, OSİMHEN oynamadığı zaman bu takım yoksa, sadece Icardi'nin yokluğundan dolayı bu takım bu hale geldiyse, Mertens bu takımda oynamadığı dönemde Ahmet Kutucu'ya da dünya para verildi mesela. Mertens'in yerine Ahmet Kutucu ikamesi düşüncesi inanılır gibi değil. Yani iyi oyuncu olabilir Ahmet Kutucu ama Galatasaray seviyesinde mi ona izleyenlerimiz karar versinler. Bunları yapmaya devam ederse Fenerbahçe psikolojik üstünlüğüyle beraber, ben fikstürüne de baktım. Hesabımı da sen biliyorsun zaten. Fenerbahçe'nin önümüzdeki fikstürde puan kaybedeceği sadece iki tane maç var Bora. Bunlar da beraber olabilir. Galatasaray'ın öyle değil ama. Galatasaray'ın puan kaybedeceği en az üç tane maç var. Bunlardan bir tanesi mağlubiyet şeklinde sonuçlanırsa o ikili averaja falan olayın kalacağını düşünmüyorum. O yüzden bu Eren Elmalılardan, Ahmet Kutuculardan, Cuesta'lardan, Salah'lardan falan Galatasaray'ın bir an önce vazgeçmesi ve eski kimliğine dönerek bir kadro yapılanması ile birlikte aynı istikrarla devam etmesi gerekiyor. Bazı arkadaşlarım şunu diyebilir. Bunları oynatmazsa kimi oynatacak falan diyebilir. Oynatıyordu abi. Oynatacak. Çünkü bu adamlar Galatasaray seviyesinde oyuncular değil. Çok da komik. Normal Anadolu takımlarının oynatacağı oyuncular. Beşiktaş'ta da yaptık bu yorumları. İki tane oyuncu var. Geri kalan Beşiktaş'ta oynayamaz diye. O yüzden Galatasaraylılar bilecek. Okan Hoca bilecek. Devam edecekse de, ki edecek tabii ki de. Bu saatten sonra öyle istifa gibi saçma sapan bir şeyin de Olacağını düşünmüyorum. Öyle hashtagler açılmış çünkü. İmkansız öyle bir şeyin. Hoca sonuna kadar götürecek ve belirli başlı seviyede de Süper Lig diyorsanız, Kaos Liga yani tırnak içinde, benim için çok önemli değil. Bazı arkadaşlarım için çok önemli. Burada ne kadar gol atıldığı, burada ne kadar şampiyon olundu benim için gram önemli değil. Şampiyonluğu almak istiyorsa eski Galatasaray'a, iki ay önceki Galatasaray'a Galatasaray'ı döndürecek. Başka çaresi yok. Yapmazsa Fenerbahçe işi götürecek.